Arkadaşlar merhaba. Ben Eray Selçuk. İkinci videomuzda ise hipergeometrik dağılımdan bahsedeceğiz. Hatırlarsanız birinci videomuzda binom dağılımdan bahsetmiştik. Hipergeometrik dağılım da binom dağılımına benzer. Ancak farklı noktası ise bu sefer olayların her seferinde birbirinden bağımsız olma durumunun ortadan kalkmasıdır. Nasıl yani? Binom dağılımın içerisinde bir para atma örneği vermiştik. Demiştik ki e, parayı attığımızda ya yazı gelecektir ya tura. Ve biz parayı on defa attığımızda bu on defa gerçekleşen olayın birbirinden bağımsız olduğunu biliriz. Çünkü her seferinde yazı tura gelme olasılığı birbirine eşittir. Hipergeometrik dağılımda ise bizim farklı olarak şunu gerçekleştiriyoruz. Örneğin ee, birden mesela birden ne diyelim e, elli tane bilye bulunan, farklı renkte bilye bulunan bir e, torba düşünelim. İşte on tane siyah, on tane beyaz, on tane kırmızı, on tane mavi, on tane de işte e, mor renkte bilye olsun. Ve biz diyelim ki bu, bu bilye e, kümesi içerisinden, bu bilye torbası içerisinden çekilen beş tane bilyenin işte e, beşinin de siyah olma olasılığını nasıl hesaplayacağız? Ancak durum şu. Burada birinci bilyeyi çektikten sonra dışarı alıyoruz. Yani bilye geri torbaya atılmıyor. Eğer bilyeyi geri torbaya atarsak zaten bu durum e, binom dağılımdan farksız olacaktır. Biz çekilen bilyeyi geri torbaya atmadığımızda her seferinde çektiğimiz yeni bilye için olasılık durumu farklı farklı sonuçlar, farklı farklı şekillerde ortaya çıkacaktır. Bu tür durumlar için işte biz hipergeometrik dağılımı kullanıyoruz. Hipergeometrik dağılımı aynen binom dağılımda olduğu için e, hiper komutuyla gerçekleştireceğiz. Şöyle hashtag atayım da bir e, komut olarak algılamasın. Hiper komutu olarak bu e, komutun içerisine x argümanı, şimdi tek tek açacağım bunları. M argümanını, N argümanını ve K argümanını kullanacağız. Peki. E, x argümanı ne? X argümanı benim e, gerçekleştirmek istediğim olay sayısı. Nasıl yani? Hani az önceki bilye örneğinde düşündüğümüz gibi. İşte on siyah, on beyaz, on mavi bulunsun. İşte diyelim ki çektiğim üç bilyeden ikisinin siyah olma olasılığı. Yani burada benim x'im iki oluyor. Yani gerçekleştirilmek, yani şöyle söyleyeyim, gerçekleştirilen durum sayısı. Deney sayısı diyelim.
Burada M e, siyah bilye çekmek istiyordum ya. on siyah bilyenin işte ikisinin işte o, torbada kaç tane siyah bilye çekmek istiyorsam siyah bilye sayısı. Mavi bilye çekmek istiyorsam mavi bilye sayısı. Yani X'in X'in bulunduğu örneklem sayısı. N ise diğer durumların örneklem sayısı. Siyahları ben e, X'lerin siyah olmasını istiyorsam siyahları dışarı çıkarttım. Geriye kalan mavi ve beyazların toplamı gibi düşünebiliriz. Şunun başına yine hashtag atalım. Komut gibi algılamasın. K da bizim gerçekleştirdiğimiz olay sayısı. Aslında şuraya gerçekleştirilen duyum sayısı demeyelim. X için istenilen durum sayısı demek daha kolay olacaktır. Örneğin ne demek istedim ben buradan? İşte yüz tane bilyenin bulunduğu torbadan yirmi tane bilye çektiğimde beş tanesini, işte burada K değeri yirmi oluyor. Yani benim yirmi tane bilye çekme durumum K sayımdır. beş tanesinin siyah olma ya da beş tanesinin işte bilmem ne rengi olma durumu ise X durumudur. Şimdi daha somut bir örnek üzerinden gidelim biz bunun için. Diyelim ki elli iki kartlık bir oyun destesinden. Ne yapalım? on tane kart çekilsin. Peki. Dikkat edilmesi gereken durum ne? Çekilen her kart geri desteye konulmasın. Peki. Bu on karttan ne isteyeyim ben? beş tanesinin karo olma olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar dikkat edin bakın. Şimdi beş tanesinin karo olma olasılığını hesaplarken farklı bir durum uygulayacağım. En az beş tanesinin karo olma durumu dediğim zaman farklı bir işlem gerçekleştireceğim. Şimdi burada gerçekleştireceğim tüm durumlar için tam bir olay istediğim için D hyper komutu. D hyper komutunda hyper'da diyebilirsiniz. Artık nasıl söylüyorsanız ben direkt D hyper diyorum. D hyper komutunda ne dedim ben? beş tane kart istiyorum karo. Şimdi karo sayısı kaçtır? Bir destede on üç tane. on üç tane. Peki geriye kalan kart sayısı diğer türlerden otuz dokuz tane. Peki kaç kart çekiyorum? on kart. Bakın argümanım bu şekilde. on üçlük karo destesinden geriye kalan otuz dokuz, toplam elli iki fark ettiyseniz on tane kart çekiyorum ve bunun beş tane karo ol, beş tanesinin karo olma ihtimali sıfır nokta sıfır beş gibi düşük bir olasılık. Peki ben sorumu şöyle çevirseydim. En az beş tanesinin karo olma olasılığını hesaplamak istersem, bunun için argümanım değişiyor arkadaşlar. Bakın P hyper beş tanesinin, en az beş tanesinin karo olma olasılığı neyden? on tane çektiğim kartta. Bakın nokta doksan dokuz, sıfır nokta doksan dokuz, sıfır nokta bir olasılıkla bu beş karttan, çekilen on karttan beş tanesinden en az, yani beş de olabilir, dört de olabilir, üç de olabilir, iki de olabilir, bir tanesinin karo olma ihtimali sıfır nokta doksan dokuz olasılık. Ee, aynı şekilde biz bu durumların da e, grafiğini çizdirebilirsiniz. Plot ya da şey şeklinde. Ee, ancak ben burada hipergeometrik dağılımın e, hangi durumlarda hangi argümanlarla kullanılması gerektiğini kısa bir özet olarak sundum. Teşekkür ediyorum.